Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu iki kutudan ne çıkarsa, birinde acı biber var, diğerinde Ali söylesin. Hoşbeş mi ne vardı?
Hoşbeş, evet hoşbeş vardı.
Çıkınca görürsünüz. Hoşbeş değildi. Çıkınca görürsünüz. O zaman hemen başlayalım. Şöyle kamerayı da ayarlayalım bir.
Görünüyor muyum? Görünüyorum.
Görünüyorsun. Şu arası komple görünüyor.
Evet.
O zaman arkadaşlar taş kağıt makas yapalım. Kimin bakacağına. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet arkadaşlar, Ali dönecek, ben bakacağım.
<laughs>
Dön bakalım.
Aslında arkadaşlar benim gö- ağzım
Ali dönebilirsin.
ben ablam biraz gülüyor.
İlk turdayız.
O yüzden onda kötü bir şey var beni karıştırıyor.
İlk turdasın. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Ben karışmam. Sen bilirsin.
Bir dakika ben bir şey bakayım.
Hayır. Öyle onlara bakamazsın.
Tamam bir dakika.
Onlara bakamazsın.
Bir dakika seçeceğim biraz sonra. Bekleyin.
Seç bakalım. İlk rounddayız ben. Hayır, onlara bakamazsın. İzin vermiyorum.
Tamam. Kendi önümdekinin.
Allah seni bildiği gibi yapsın arkadaşlar. Acı biber çıktı.
<laughs>
Şöyle anne ver göstereyim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Benim kutumun şansı varmış.
Gel. Çok acı. Arkadaşlar bunlar çok acı.
Tabii tavuklu pilav yediğimizdeki
Acı biber. Bir su içmek istiyorum.
yasak.
Hmm. O zaman arkadaşlar hemen bir sonraki rounda geçelim.
Diğer turda jelibon.
Evet arkadaşlar, ikinci rounda geçtik ve şimdi de ben arkamı döneceğim, Ali'ye bakacak. Hemen dönüyorum.
Bak bakayım. Tamam baktım. <laughs>
Kendi elimdekini seçiyorum.
Arkadaşlar bu ne?
Sen girdiğin için anladım ben. Arkadaşlar göstereceğim.
Hepsini yemiyorsun.
Hmm. Arkadaşlar çok,
Yersen seni gebertirim.
çok güzel. Şöyle bir şey çok güzel ama.
Yemiyorum.
Isırdım, kusura bakmayın ama.
Su, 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 su.
Yok. O zaman arkadaşlar üçüncü rounda geçelim. Üçüncü rounda geçtik arkadaşlar. Ali arkasını dönüyor, ben bakıyorum. Tamam.
Baktın mı? Kendi öncemiz.
Sen bakmışsın.
Yemin ediyorum bakmadım.
Annemin üstüne, annemin üstüne yemin et.
Annemin üstüne yemin ediyorum.
Em tövbesi geçmez.
Şaka ya.
Baktım ya.
O zaman popkeki ben hak ediyorum. Baktığın için hile. Arkadaşlar hile.
Ye. Bana ne, ben oynamıyorum.
Popkeki ben hak ediyorum.
Çık git.
Tamam ya. Tamam ya tekrar yapacağız bu roundu.
Çık. Çık.
Ali bak ben sana güvenmiyorum.
Çıkar mısın?
Ali ya! Arkadaşlar bağırtıyor insanı ya. Hile yapıyor.
Çıkar mısın?
Tamam sen yiyorsun ya. Ya arkadaşlar hile yapalım. Bu roundun aslında kazanı benim. Tekrar yapıyoruz o yüzden.
Bana ne, ben oynamıyorum.
<laughs> Çocuk ya. Tamam ya al. Ama yer ucundan ısıracaksın. Şu kadar.
Tamam.
Çok az bir şey. Çünkü hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun bunu.
Sen de o zaman yemeyeceğim bundan.
Tamam. Oha!
Aa!
Kocaman mısın arkadaş? Bu artık ben hazırlıyorum.
Artık
Ben hazırlıyorum. Sen hile yapıyorsun. Ben sana güvenmiyorum. Arkadaşlar o zaman ben hazırlayıp geleyim. Dördüncü rounda geçtik arkadaşlar. Bakmadım gerçekten.
sen dönüyorsun. Dön bakalım, dön bakalım, dön bakalım. Arkanı dön.
Tamam.
Dönüyor muyum?
Arası komple görünüyor.
Tamam hadi gel.
Ben dönüyorum arkadaşlar.
Bakma. Tamam.
Kendi yanındakini seçiyorum.
Ya!
Ya arkadaşlar. Bakın göster.
Jelibonum.
Ver göstereyim.
Dur göstereyim sana.
Anne sen gösteremiyorsun. Bakın ar Bakın arkadaşlar şöyle bir jelibon çıktı.
Gösteriyorum.
Görüyor musunuz? Tamam ısırma. Ha. Ne?
Isırdım lan hele.
Ya minnacık.
Ceza biraz daha fazla yiyorsun acı biber.
Ya kızım çok acı bu. Çok acı.
Kız yandı ben burada jelibon çocuğum.
Arkadaşlar beşinci rounda geçelim. Evet arkadaşlar şimdi Ali, arka, Ali arkasını dönecek, ben bakacağım.
Hayır.
Ali.
Ben az önceki turda döndüm.
Emin misin?
Eminim.
Ha kesin.
Evet.
Ali bak mutsuzluk yapmıştın, hatırlamıyor musun? Hadi.
Aa doğru, unutmuşum ben onu.
Tamam dön.
Bu biraz mutlu. Bak mutlu burada, bende acı biber var.
Sen bilirsin. Senin kararın.
Kendi önümdekini seç. Ben senin önündekini.
Yes arkadaşlar. Brownie. Brownie. Yiyorum yarısını. Yarısını yiyorum arkadaşlar. <laughs> Açalım bir, açılmıyor da. Brownie çıktı. Kutuya attı bildiğin yalnız. Şundan bir ısırık alalım. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Nereye? Ya kaçtı. Hadi gelir misin? Neyse bunlara yani biz sonra ziyafet çekeceğiz, onun için alalım. Şu Ali'ye bakalım biz arkadaşlar. Ali girer misin? Challenge yapıyoruz şurada. Al istediğimizi bu o zaman.
Ben sen paket Ben sen paket hazırlayacağım.
Ne?
Tamam sen de ısıracaksın, tamam mı? Zaten Alya sonra videodan sonra seninle birlikte abur cubur challenge.
Şöyle. Ya bir, bir tane acı biber yiyeceğim ve bir litre su bitireceğim.
Şöyle yapacağız zaten Alya bak. Zaten bu videodan evet arkadaşlar Alya'nın gönlünü aldım. Şimdi Alya acı biberi yiyecek ama su içecek yani. Bozulacak ama.
Acı biber nerede?
Fırlattım mı? Fırlat orada. Ye bakalım. Burada suyumuz var arkadaşlar. Burada bunu içecek. İçsin. Ağzından döktü aldı, içiyor. Yeter. Tamam yeter. Alya az bir şey dedim, bırakır mısın?
Arkadaşlar çok acı. Hala dilim yanıyor.
Sonra o zaman arkadaşlar sonraki rounda geç. Evet arkadaşlar şimdi ben arkamı döneceğim.
Ay çok affedersiniz.
Alya bakacak.
Bak nasıl? Bir dakika. Ha, tamam.
Arkadaşlar ben... Bu biraz önce beni böyle kandırdı. Ben seçtim.
Tut bana ne, ben oynamıyorum.
Ne oldu? Hile.
Gidiyorum.
Tamam hadi sen ısıracaksın, tamam mı?
Çünkü hile yaptım.
Hile.
Kabul et, hile yaptım. Kabul et.
Hile yapmadım.
Hile yaptın, kabul et.
Bundan sonra arkadaşlar birlikte hazırlanalım. Hadi gelin paylaşalım arkadaşlar şu kadar bir şey. Bakın göstereyim. Şöyle bir de şekerimizi göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle bir şeker.
Çok lezzetli.
Arkadaşlar bu alışveriş, bunların hepsi alışverişten aldığımız bir önceki videomuzda.
Burada kalan. Bugün çektik tabii.
Hı hı. Bundan sonra da Roblox videosu gelecek değil mi Aliye? Burada acı birini de yiyeceğiz. Suyun da hazır. Hadi.
Suyumu alayım.
Bir ısır bakalım. Tamam yeter, çok içtim. Tamam. Evet arkadaşlar altıncı rounda geçelim.
Burada. Uçar.
Arkadaşlar bu arada bu son round ve son roundda bu var bakın.
Hayır, ben son camdan kopartacağız.
Koparacak mıyız? Evet. Tamam. Ali'nin son round'u da göstereyim arkadaşlar size.
Tabii ben onun yarısını yedim.
Arkadaşlar bu çok uzundu. Ee, zaten videomuzda görmüşsünüzdür. Yarısını yedi ama Aliye. Bakın bu kadar kaldı. Çok uzundu yoksa bu. Bir ısırık alayım mı?
Hayır.
Tamam bunu challenge'da kalıcı kullanacağız Aliye.
Ben küçük bir ısırık aldım. Küçük.
Tamam challenge'da kullanacağız bunu, tamam mı? Arkadaşlar bunları biz bunu challenge'da kullanmak için aldık değil mi Aliye?
Şu ben şu kadar payımızı. Ben kendim şuraya yarısını yiyeceğim.
Sadece aradaki birili, arada birlerini yedik. Zaten kutularımız da böyle. Çok tatlı şu kutular ya. Tamam. Yarısını böldük.
Bu kadar kullanıyoruz.
Bunda arkadaşlar tam tamına tam tamına sekiz round olacak arkadaşlar.
Bunu ben yiyeceğim.
Ay yedi round, yedi round. O zaman hemen altıncı rounda geçelim.